Ve burada ikinci bir bug var. Eğer kapı açarsam sıçtım, bu benim yine peşimden gelip bıçaklayacak beni. Böyle gelmiyor. Ama kapıyı açtığım an peşime düşecek. Ne yapsam ki? Yukarı mı çıksam acaba? Şöyle güzelce iki tane dayayıp çıkabil... Yanlış oldu lan. <laughs> Dayayıp iki tane tokat atabilsem. Lan ben sana ne yaptım güzelim? Yerde kan, ayağımda kan. Ben neden ayağımda bir, bir şey yok? Ayakkabı falan olması gerekmiyor. O da bile yok. Ha şuna bak şuna. Bu ne? Neden burası kanlı? Yani kimi öldürdün sen? İlk önce onu sormak istiyorum. Acaba buradan geçersem beni öldürür. Ama kapıyı ben açmadım. Teknik olarak öldürmez. Kapıyı kapatmadığımız bir kapı kapatırsak. Aha. That's diyor. Geliyor amına kodumun karısı. Beni takip ediyor lan. Şu orospuya bak. Ha ne? Ananın avradını senin. Neden bıçakladın lan? Neden takip ediyorsun beni? Söylesene. Allah'ın or... Abi nereye? Kapıyı açtım an gelecek. Senden gözümü ayırmayacağım. Senden gözümü ayırmayacağım güzellik. Güzellik bile lan. Geliyor orospu karı. Arkamda biliyorum. Kapı aç. Kapıyı aç. Abi korkuyorum. Bir karı yüzünden böyle olmak. Şu, şu taraftan mı gelecek? Önümü de kesebilir şu orospu. Her an gelebilir. Abi korkuyorum ya. Korku oyundan nefret ettiğimi söylemiş miydim? Evet söylemiştim. Şurada o galiba benim geldi mi?
Sen burada ne yapıyorsun? Ben mi senin yanına geldim, sen mi benim yan? Bilemiyorum ki. Ama bıçaklamadı, hayal olsun. Burada kimi öldürdün sen? Bakabilir miyim? Yok lan, burası benim odam. Tamam, sana bir soru. Sen neden ayağında bir şey yok? Ve benim neden ayağımda bir şey yok? Onu da bana söyler misin? Söylemeyeceksin tabii. Abi. Bu öldürünce çok kötü bakıyor ya. Gelecek bak, açıyorum. Yapma. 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 Ama şöyle bir şey var. Size bunu da göstermek istiyorum. Eğer durdurmazsam veya bir şey yapmazsam bunu yapıyor. Hazır mısınız görmeye? Korkuyorum lan. bir, iki, üç. Geldi. Neden devamını getirmiyor? Bir kere daha. Şimdi ard arda bıçaklayacak. Bıçaklıyor. Ne oldu lan? Hadi bıçaklasana. Bıçaklıyor mu? Yok. Yerde kan sanki. Sanki ne lan, zaten kan. Hadi. Baba bıçaklıyor. Aha, organlarımı döktü yere. Şuna bak şuna. Daijoubu ka, daijoubu diyorum, anasını siktim. Ne gülüyor. O sonu böyle. Korkuyorum lan. Oh, böyle psikolojik oyunlar oynanmaması gerekiyor. Neyse arkadaşlar. Ben burada size bu oyunu oynamanızı tavsiye etmiyorum.